Ford Focus 3 çok çeşitli güç aktarma organları aldı. Omurgayı 85, 105 ve 125 beygir gücü güç üreten 1,6 litrelik Duratec doğal emişli motorlar oluşturuyor. Alternatif olarak Avrupalılar için 100 veya 125 beygir gücü güce sahip 1,0 litrelik 3 silindirli EcoBoost mevcuttu. Burada ayrıca 150 veya 182 beygir gücü güç üreten 1,6 litrelik EcoBoost da sunuldu. 2.0 ve 1.6 litrelik dizel motorlu otomobiller de Avrupa pazarında satışa sunuldu. Her iki turbo dizel de PSA endişesiyle ortaklaşa oluşturuldu, ancak toplam kısım Peugeot ve Citroën tarafından kullanılan Fransız emsalleriyle tamamen örtüşmüyor. Kilometresi 100.000 kilometrenin üzerinde olan Focus 3 satın alanlar elbette yalnızca doğal emişli benzinli motorları düşünmelidir. Bu en güvenli seçimdir. Arıza durumunda motor büyük onarım maliyetleri gerektirmeyecektir. 1,6 litrelik Duratec, TVCT değişken valf zamanlamasını ve çok noktalı yakıt enjeksiyonunu kullanır. Önemli olan, valf boşluğunu periyodik olarak kontrol etmek ve trigger kayışını her 120.000 kilometrede bir değiştirmek. 2 litrelik motorda bir zamanlama zinciri tahriki vardır. Dağıtılmış enjeksiyon yerine doğrudan enjeksiyonla donatılmıştır. EcoBoost, EB serisinin motorları Duratec'e benzer bir tasarıma sahiptir. Ancak turboşarj ve direkt enjeksiyon, motorun karakterini kökten değiştiriyor. Sadece dinamik değil aynı zamanda ekonomik de oluyor. En azından sürücü sakin bir sürüş tarzını koruduğu sürece. EcoBoost serisi ünitelerin küçültmenin tipik bir örneği olduğu anlaşılmalıdır. Küçük motorlar yüksek yükler altında çalışır ve bu nedenle sınırlı hizmet ömrüne sahiptir. Dizel versiyonlara gelince, 2 litrelik bir motor seçmek daha iyidir. Ama onu bulmak zor olacak. 2.0 TDCi'nin ciddi bir kusuru yok ve 200.000 kilometreden fazlasını sorunsuz bir şekilde kat etme kapasitesine sahip. 1.6 TDCi de oldukça güvenilirdir. Her iki turbo dizel de trigger kayışının periyodik olarak değiştirilmesini gerektirir. Genel olarak 3. Focus sorunlu bir araba değil. Her durumda, PowerShift robotik dişli kutusu takılı değilse, en zararsız rahatsızlık sağ aks mili bölgesindeki yağ sızıntılarıdır. TCM kontrol modülünün arızalanması veya debriyaj ünitesinin zamanından önce aşınması çok daha rahatsız edicidir. Tipik olarak benzinli motorların mekanik kısmı herhangi bir soruna neden olmaz. Sadece aşınmış sağ güç ünitesi desteği, arızalı oksijen sensörü, depodaki yakıt pompası veya sızdıran zamanlama kontrol solenoid valve'i gibi küçük şeylerle uğraşmanız gerekir. 2 litrelik Duratec'in yakıt sisteminin yüksek basınç pompası kullandığını belirtmekte fayda var, enjeksiyon pompası yakıt kalitesine duyarlıdır. EcoBoost serisi motorlara gelince, 1,5 exabyte'li yeniden biçimlendirilmiş versiyonların sahipleri, silindir kapağının ve bazen de bloğun kendisinin çatlaması ile giderek daha fazla karşı karşıya kalıyor.
Turbo motorlar, kütle hava akışı, MAP, sensörünün arızalarıyla karakterize edilir. Hataların periyodik olarak tespit edildiği motor kontrol programıyla ilgili de şikayetler var, ancak sorun, Ford'un düzenli yazılım güncellemeleriyle çözdüğü tüm güç üniteleri için tipiktir. Süspansiyon müdahale gerektirmeden 100.000 kilometre dayanabilir. Daha sonra stabilizatör desteklerini, destek yataklarını ve bazen de ön kollardan birini değiştirmeniz gerekecektir. 150.000 kilometre sonra sıra tekerlek rulmanlarına ve amortisörlere geldi. Lütfen dikkat, süspansiyon iki değiştirilebilir tipte kolla donatılmıştır: çelik ve alüminyum. İlk durumda, bilyeli mafsalı ayrı ayrı, ikincisinde ise yalnızca kolla birlikte değiştirebilirsiniz. Direksiyon rafının vuruntusu yaygındır. Yabancı sesler, kural olarak, yalnızca arabanın nadiren hareket ettiği asfaltsız yüzeylerde rahatsız olur. Neyse ki bu kusur güvenliği etkilemiyor. Nadir durumlarda, elektrikli direksiyonun onarılması gerekebilir. Elektrik 150 ila 200 bin km sonra jeneratör arızası, fırça aşınması veya voltaj regülatörünün arızalanması sonucu güç kaynağında sorunlar ortaya çıkıyor. Korozyon meydana gelirse, yalnızca şasi ve egzoz sistemi elemanlarında meydana gelir. Varlığı herhangi bir endişe yaratmaz. Kışın ardından motorun hızlı bir şekilde çalışma sıcaklığına ulaşması için radyatör ızgarasını kapatan panjurları kontrol etmelisiniz. Kirlenme nedeniyle kapalı kalabilirler. Cihaz yalnızca dizel modifikasyonlara kuruldu. Çoğu zaman, sahipler ön ve arka optiklerin buğulanmasından şikayet ederler. Ek olarak, ara sıra bagajda, tampon tarafından gizlenen havalandırma deliklerinden veya ön yolcunun ayaklarında, klima buharlaştırıcısından, az miktarda su göründüğüne dikkat çekiyorlar. Bazen ana ünite veya elektrikli cam tahriki arızalanır, tahrik ünitesinin korozyonu. Yaşla birlikte iç elemanlar ve soba motoru ses çıkarmaya başlar.